Herkese selamlar, ben Capitan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda arkadaşlar güncel ayarlarımdan bahsedeceğim sizlere. Şu an için kullandığım en güncel ayarlarıyla karşınızdayım. Haydi videoya geçelim. Evet, 2025'teki ilk ayar videom. Elimden geldiğince sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar veya işte gelişme aşamasında olan arkadaşlar için elimden geldiğince güzel videolar sunmaya çalışıyorum. Yakın zamanda tekrardan solo ranked, duo ranked videoları gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben performansı kapalı kullanıyorum. Onun dışında burası varsayılan şu sersemleme görsel efekt çok önemli bir ayar arkadaşlar. Nedir bu ayar? Zaten ben bir önceki videomda, ayar videomda bundan bahsetmiştim ama kısaca bahsetmemiz gerekirse. Flashbang yediğiniz zaman ya da bir Eren'in tribine vesaire oturduğunuz zaman ekran beyaz oluyor ya, kör oluyorsunuz. Bu siyah şekilde oluyor. Yani beyaz bir şekilde ekranınız kör olmuyor da siyah şekilde oluyor. Gözünüzü daha az yoruyor. Ben o yüzden siyah da kullanıyorum. Onun dışında kapalı. İmha yazılımını otomatik kullanıyorum. Görünür atış yörüngesi diye bir yer var. Bu çoğu arkadaşta kapalı oluyor. Buna dikkat edin. Bu ayarı mutlaka açın. Nedir bu ayarda? İşte herhangi bir drone fırlattığınız zaman, bomba attığınız zaman bir imleç çıkıyor ekranda. Nereye doğru atacağınız, attığınız zaman nereye sekeceğine dair size bir imleç gösteriyor. Onun dışında burada ayarlarım bu şekilde: yarı otomatik, kapalı, tümü açık, kapalı şeklinde. Evet, gösterge kısmında da arkadaşlar ayarlarımız bu şekilde. Ben burada aşağı doğru kaydıracağım. Siz videoyu durdurarak tek tek yaparsınız. Evet, ses ayarları kısmında da Hi-Fi daha iyi geliyor bana. Yani night mode, yani gece modunu da çok fazla kullandım ama yani şu anlık Hi-Fi güzel gibi, bilmiyorum. Tamamen sizin kişisel tercihiniz. Ya şu ses kısmı zaten özellikle kişisel tercih, öyle değil. Ama genelde soranlar olduğu zaman ben genelde bu şekilde kullanıyorum. 70-55 kullanıyorum. Herhangi bir şekilde müzik açık değil, kapatıyorum. Dikkat dağıtıyor. Menü efekt sesi 2. Seslendirme seviyesi 50. Yani 60'da tutabilirsiniz bunu. Çok aşırı derecede bir önemi yok. Burayı oynanış tabanlı tutuyorum. Karargah seslendirmesi açık, stereo kapalı bu şekilde. Burası zaten kendi mikrofon ayarlarınız. Görüntü kısmına gelecek olursak burada da 1920 1080 165 Hz bir monitöre sahibim. Buradakilerin hepsi kapalı. Görüş alanı 90'da kullanıyorum. Parlaklığım 60'ta gençler. Şimdi görüntü oranından bahsedeceğim.
Ben uzun bir süredir 16'ya 10 oynuyordum. Zaten videolarda da 16'ya 10'dan bahsediyordum size. Şu anlık bir süredir en azından 4-3 oynuyorum. 4-3 şu anlık bana daha iyi geliyor. Bunu deneyerek, deneme yanılma yöntemiyle bulabilirsiniz. 4-3'te oynayın bir iki maç. 16'ya 10'da bir iki maç oynayın. Bakın hangisi daha size rahat geliyorsa. Hangisinde rakibi daha rahat görebiliyorsanız o ayarı seçin arkadaşlar. Yani 4'e 3'te rakibi daha mı net seçiyorsun? 4'e 3 oyna. 16'ya 10'da mı daha net seçiyorsun? 16'ya 10 oyna. 4'e 3'ün sana avantajı ne olur? Ekran basıldığı için FPS'i biraz arttırır. Ekstra böyle işte kafa büyüme muhabbeti yok. CSGO oynamıyoruz. Grafikler kısmına gelecek olursak şu an burayı full değiştirdim. Doku kalitesi düşük. Lineer. Ayrıntı seviye kalitesini düşükte kullanıyorum. Gölgelendirme düşük. Bir tek gölge kalitesini ortada kullanıyorum. Simgelerin vesaire yansıması, gölgesi önemli. Yani bunu mutlaka bence ortada kullanın. Kapalıda ya da düşükte kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ortada kullanın gençler. Onun dışında bütün ayarlarım düşük. Low'da sadece en aşağıdaki ayarım FXAA'da. FXAA'da kullanmamın sebebi pencere kenarlıkları, kapı kenarlıklarını, bozukluklarını düzeltiyor. Bundan dolayı benim daha güzel bir görüş açım olmasını sağlıyor bana göre en azından. Ben bunu FXAA'da kullanıyorum. Bunu yükseğe çektiğiniz zaman size FPS kazandırmıyor. FPS'inizden yediği gibi aynı zamanda çevredeki simgelerin işte grafiklerini arttıracağı için doğal olarak dikkatinizi dağıtabiliyor. Rakibi seçmekte zorlanabiliyorsunuz bazen. Zaten burada açıklamaları yazıyor. Neyin ne olduğu az çok yazıyor. O yüzden olabildiğince sade bir oyun oynayın arkadaşlar. Çünkü FPS oyunu oynuyorsunuz. Rekabetçi bir oyun oynuyorsunuz. Ha, zevk için oynuyorsanız tabii ki hepsini ultraları geçersiniz. Gerisi size kalmış. Kontroller kısmında basılı tut, açık, devre dışı 10-10 şeklinde oynuyorum. Yatay fare, dikey fare 10-10 bende. Fare hassasiyetleri bu şekilde gelişmiş. 66, 66, 67, 68, 69, 101 şeklinde kullanıyorum. Benim için en iyi hassasiyet bunlar. Aynı zamanda 800 DPI'de kullanıyorum mouse'umu. Burada başka bahsedebileceğim bir durum. Bunları bu şekilde kullanıyorum. Ekran sallanması yoğunluğu. Bakın bunu mutlaka kapalı tutuyorsunuz. Açık tuttuğunuzda bir yakınınızda bomba patladığı zaman, duvar patladığı zaman ekranınız sallanır. Bu sizin dikkatinizi dağıtır. Hareket bulanıklığı aynı şekil. Hareket bulanıklığını kesinlikle kapatıyorsunuz. Zaten burada ne olduğu yazıyor. Zaten çoğu kişi biliyor bunun ne olduğunu ama gene de siz kapatın. Aynı zamanda burada da siyah parıltı muhabbeti var. Siyah parıltıyı dediğim gibi kullanmanızı tavsiye ederim.
Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve aynı zamanda paylaşmayı unutmayın. Her akşam Kick ve YouTube'da canlı yayındayız. Yayınları sizlere bekliyorum. 1000 abone olduğumuzda bir kişiye Battle Pass hediyemiz, bir kişiye de 600 kredi vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.